Selam arkadaşlar. Linoş'um. Hadi tırmanıyoruz. Aferin benim kızıma. Son bir tane kaldı Lina. Babası yardım etsin mi? Çekelim. Babası Linoş'ta yardım etsin. Kalk Lina yukarıya doğru. Evet, aferin. Aferin kızıma. Çocuklara gelecek ya, taş atıyor. Hoppa. Aferin. Çık bakalım. Ne tarafa gideceksin? Ne tarafa gideceksin? Kaydırağa mı gideceksin? Tamam. Oradan dikkat et, çukura düşme. Tamam. Aferin kızıma. Ay güneş çıktı Lina, gördün mü? Gel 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 annem. Ya benim kızım çok başarılı ya. Aslında o yukarıdan da çıkabilir ha artık. Yapıyor yani. Gel. Gel aşkım. Gel aşkım, gel gel gel. Linoş da kaydırağa geliyor. Lina ses ver anneye buradan. Lina. Bak seni çekiyorum. Lina geliyor. Aferin. Aferin kızıma. Güzel bir parka geldik bugün arkadaşlar. Linoş salıncağa doğru gidiyor.
Ayaklarım değmiyor
Evet, kaldır Lina ayaklarını. Hadi kendi kendine salla. Kaldırarak kendine çekil Linoş'um. Aferin. Linoş'um kendi sallanıyor. Ya biz ne kadar güzel parka geldik. Değil mi? Linoş'tum bak parka. Sahilin kenarında çok güzel bir park. Ne oldu aşkım? Yamuluyorsun sanki. Sallan. Ya kendi kendine sallanmayı öğrenmiş benim kızım. Aferin kızıma. Sallanmamı ister misin sen? Kendi sallan. Aferin.
Az önce kaydırakla.
Evet anneciğim, şimdi salıncakta çekiyoruz. Aferin kızıma. Gel gel gel, anneye doğru gel. Gel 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 gel.
Akıllı kızım. Sallayayım mı seni? Ha? Aşkım. Sıkıldın mı?
Şu kaydırak.
Hadi git bakalım o kaydırağa. Hadi git.
Ama çektik.
Tamam, çekiyorum. Köpekli kaydırak. Yavaş yavaş çık. Lina işte mavi kaydırağa doğru gidiyor arkadaşlar. Gel anneciğim. Gel. Ellerini havaya kaldır Lina. Kaldır. Aferin. Hoppa düştük. Hoppa olduk.
Merhaba arkadaşlar.
Evet Linoş'um. Görüşürüz arkadaşlar de. Videomuzu kapatalım. Kendinize iyi bakın. Hop olduk yine. Kalk. Kalk kalk, yere oturma. Hadi. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.